Arkadaşlar Adem'ine hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalından ve Instagram'ından da takip ettiğim İlker Uyar Beyefendi ile görüşmeye gidiyorum. Kendisi şu çok fazla dedikodulara neden olan, insanların çok fazla gömdüğü Volta rm5 ile bayağı ciddi çaplı bir Türkiye turu yaptı ve şu an Antalya'ya geldi. Aslında dün gelmişti. Dün görüşmek isterdim ama dün işlerim dolayısıyla kendisiyle görüşemedim. Şu anda Konyaaltı'nda Beach Park'taymış. Gene işe gitmeden önce, bugün de çalışıyorum normalde ama işe gitmeden önce kısa sürede olsa kendisini bir görmek, tanışmak isterim. Çünkü küçük hacimli bir motor, yeni çıkmış piyasaya bir motor. Yani kronik sorunları, arızaları tam olarak kendini daha henüz göstermiyor. Aslında birçok arıza vermiş ama firması tarafından giderilebilen arızalar vermiş. Yani kronik ama çözümü olan sorunlar vermiş bir motorla Türkiye turuna çıkma cesaretini göstermiş bir insan. O nedenle ben böyle küçük motorlarla, küçük hacimli motorlarla uzun seyahatlere çıkan insanlara değer veririm, kıymet veririm. Kendisiyle bir tanışmak üzere randevu aldım. Yazıştık Instagram'dan direkt mesaj olarak. Şimdi gidiyorum. Konyaaltı'nda Haylaz Beach'teymiş kendisi. Konyaaltı'nda birçok beach cafe var. Onlardan bir tanesi. Daha önce gitmedim, o yüzden navigasyona yazdım. Navigasyon üzerinden takip ediyorum. Gidip kendisiyle bir tanışalım bakalım. Şu Volta RM5'i de görelim. Uzun kilometreler yapmış Volta RM5'i de bir görelim bakalım. Ben de hayalini kuruyorum her zaman böyle en azından bir Türkiye turu batıdan doğuya. Çünkü doğuda da bir süre görev yapmışlığımız var. Oraları gezmiş görmüşlüğümüz var. Babamın memuriyeti döneminde çocukluğumuz da doğuda geçti. Doğu bölgelerini seviyoruz. Oradaki insanların samimiyetini, sıcaklığını seviyoruz. Oradaki doğa güzelliklerini seviyoruz. O nedenle benim de niyetim var. Bir gün inşallah gerçekleştiririm. Böyle insanlara o yüzden imreniyorum. Onlar yapabiliyorlar. Ben de imreniyorum. İnşallah bir gün ben de yapacağım. Böyle bir seyahat, böyle bir tur diye umuyorum.
Yola çıkmak için büyük büyük motorlara, ciddi ciddi paralara ihtiyaç yokmuş. Bu arkadaşlar bunların ispatıdır. Öyle gözümüzde büyütmeye gerek yok. Yola çıkmak için ya insanlar burada görüyoruz birçok zaman bisikletle bile yola çıkmış adam, dünyayı dolaşmış, ta Türkiye'ye gelmiş, daha da buradan gidecek Asya'ya. Bunları görüyoruz. Yani adam bisikletle bile yola çıkıyorken bizim işte altımızda X-Max var. Yarın ne olur bilmiyoruz. Yani 50 cc motorla bile insan kafaya koyduysa gezer. Gezmek bir yaşam biçimi. Henüz ben o seviyeye, ona bir kültür seviyesi diyeyim. Henüz ben o kültür seviyesine ulaşamadım. O zevke nail olamadım ama inşallah bir gün olacağım. Şimdi Antalya'da şehir içinde motora biniyorum sadece. Ama istiyorum yani uzun yollar yapayım motosikletimle. Güzel yerler göreyim. Hiçbir zaman ana yolları değil, hep uzun, virajlı, tali yolları kullanayım. Hayal ediyorum hiç böyle otobanları değil de hep böyle tali köy yollarını kullanayım. Çünkü bütün güzellikler oralarda oluyor. Oraları görmek istiyorum. Konyaaltı sahili bugün kapanmadan sonraki cumartesi açık. Konyaaltı sahili de oldukça hareketli, çimlerin üzerinde herkes. Bir o kadar da denize giren vardır muhtemelen. Hava 28 derece. Su şu anda serindir muhtemelen. Dışarının sıcaklığı da 28 derece şu anda. Hava açık, güzel. Aslında Konyaaltı'na gelmek için de çok güzel bir gün. Ama gezmek, ama kafelerde oturmak, ama denize girmek için de çok güzel bir gün. Ama keşke pandemi olmasaydı, atlatılmış olsaydı. Daha henüz aslında atlatılmış bir şey yok. Yani aşılama oranları yeterli oranda değil. İnsanların bilinç oranı da yeterli oranda değil. Maalesef maskesiz insanlar görüyorum oldukça fazla. Bilinç seviyesi de yeterli düzeyde değil. O nedenle normalleşmek için biraz erken olduğunu düşünenlerdenim. En azından şöyle bir, bir buçuk ay daha geçip aşılama oranlarının biraz daha yükselmesi beklenebilirdi. Ama şu da bir gerçek, esnafın da dayanacak gücü kalmadı maalesef. Bu noktada aşı yapamıyorsak bilinç ortaya çıkıyor ama bilinç de maalesef yeterli seviyede değil. Yani birçok maskesiz insan görüyorum şu anda ortalıkta. Bir sürü maskesiz insan var.
Az kaldı arkadaşlar. Burada Konyaaltı Belediyesi var. Konyaaltı Belediyesi'nin yakınlarında bir yerlerdeymiş. Ha şunu da söyleyeyim. Yani normal bir pandeminin olmadığı bir Antalya yaz cumartesisine göre de yani boş diyebileceğim seviyede insan kalabalığı aslında. O son 1,5 senedir alıştığımız seviyeye göre yüksek de normalde o kadar kalabalık da değil yani. Evet, 2 dakika kalmış. Bakalım rm5 de burada mı, görebilecek miyiz acaba? Evet, sanırsam o meşhur RM5'i gördüm abi. YouTube kanalından izlediğim, takip ettiğim o meşhur rm5 burada. Yüklü gene. <laughs> Sırtı yüklü. rm5 burada arkadaşlar. Evet, meşhur rm5 bu. Türkiye'yi dolaşıp gelmiş rm5 bu. Evet arkadaşlar, oldukça eğlenceli bir buluşmanın arkasından ben ayrılıp işe geçeceğim. Tekrar size Volta Motor RM5'i göstereyim. Bu motor Türkiye'yi gezdi geldi arkadaşlar. İlker Bey'le de çok eğlenceli, sanki 40 yıllık dostmuş gibi sohbetlerimiz oldu. Kanalını oldukça zevkle takip ediyorum. Sizlerin de takip etmesini rica ediyorum. Kendisi böyle küçük bir yol motorla yola çıkmakla oldukça büyük bir cesaret gösterdi. Tebrik ediyorum kendisini.